Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte büyük küçük kavramlarını öğrenmeye geldim. Hem öğreniyoruz, hem eğleniyoruz, hem de öğrendik mi diye test ediyoruz. Siz de benimle ekran başında tekrar etmeyi unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Büyük bir balık, küçük bir balık, büyük bir balık. Siz de tekrar edin. Küçük balık. Biri büyük, biri küçük, iki balık. Fark ediyor musunuz boylarını? Büyük bir deniz atı, küçük bir deniz atı. Büyük bir deniz atı. Tekrar edelim arkadaşlar. Küçük bir deniz atı. Biri büyük, biri küçük, iki tane deniz atı. Tekrar edelim, unutmayalım. Büyük bir köpek, küçük bir köpek. Haydi tekrar ediyoruz. Büyük bir köpek, küçük bir köpek. Biri büyük, biri küçük, iki köpek. Fark ediyorsunuz değil mi boylarını? Büyük bir kedi, küçük bir kedi. Haydi tekrar edelim. Büyük bir kedi, küçük bir kedi. Biri büyük, biri de küçük, iki kedi. Tekrar edelim. Büyük bir elma, küçük bir elma. Haydi bir daha söylüyoruz. Büyük bir elma, küçük bir elma. Biri büyük, biri küçük, iki tane elma. Büyük bir çilek, küçük bir çilek. Tekrar edelim. Büyük bir çilek, küçük bir çilek. Biri büyük, biri küçük, iki çilek. Öyle değil mi? Büyük bir araba, küçük bir araba. Tekrar ediyoruz. Büyük bir araba. Evet, küçük bir araba. Biri büyük, biri küçük, iki tane araba. Öyle değil mi? Siz de söyleyin. Büyük bir motor, küçük bir motor. Tekrar ediyoruz. Büyük bir motor, küçük bir motor. Bir tanesi büyük, bir tanesi küçük, iki tane motor. Büyük bir kalem, küçük bir kalem. Büyük bir kalem. Tekrar edin benimle birlikte. Küçük bir kalem. Biri büyük, biri küçük, iki tane kalem. Fark ediyorsunuz değil mi? Büyük bir cetvel, küçük bir cetvel. Büyük bir cetvel, tekrar ediyoruz. Büyük bir cetvel, küçük bir cetvel. Biri büyük, biri küçük, iki tane cetvel.
Büyük bir deve. Küçük bir deve. Büyük bir deve. Haydi siz de söyleyin benimle birlikte. Küçük bir deve. Biri büyük, biri küçük, iki tane deve. Öyle değil mi? Büyük bir dinozor. Küçük bir dinozor. Büyük bir dinozor. Tekrar edin benimle birlikte. Küçük bir dinozor. Biri büyük, biri küçük, iki tane dinozor. Boy farklarına bakın. Evet arkadaşlar, şimdi sıra test zamanı. Ben soruyorum, siz de ekran başında cevaplıyorsunuz. Hazırsanız başlayalım. Bunlardan hangisi büyük? Evet arkadaşlar, büyük olanı gösterin. Kedi mi büyük, köpek mi büyük? Hangisi büyük? Hadi bakalım. Doğru cevapları bekliyoruz. Nerede doğru cevaplar? Gösterin. Köpekmiş büyük olan cevap, köpekmiş arkadaşlar. Umarım doğru bilebilmişsinizdir. Bunlardan hangisi küçük? Küçük olanı arıyorum. Sizce motor mu küçük, araba mı küçük? Ekrandan gösterin. Hangisi küçük? Haydi doğru cevapları alalım. Küçük olanı arıyoruz. Nerede bu küçük olan? Motormuş arkadaşlar küçük olan. Evet, doğru cevap motormuş. Hadi bakalım bunlardan hangisi büyük? Büyük olanı arıyorum. Elma mı büyük, çilek mi büyük? Hadi doğru cevapları ekrandan gösterin bakalım. Hangisi büyük? Elma mı büyük, çilek mi büyük? Doğru cevap elmaymış arkadaşlar. Büyük olan elmaymış yani. Umarım bilebilmişsinizdir. Bunlardan hangisi küçük? Küçük olan arıyorum. Sizce kalem mi küçük, cetvel mi küçük? Haydi bakalım cevapları alalım. Hangisi küçük? Cetvel mi, kalem mi? Doğru cevap kalemmiş arkadaşlar. Küçük olan kalemmiş yani. Umarım doğru cevabı bulmuşsunuzdur. Bunlardan hangisi büyük? Sizce dinozor mu büyük yoksa deve mi büyük? Hadi bakalım ekrandan gösterin. Hangisi büyük? Deve mi büyük? Dinozor mu büyük? Doğru cevap dinozormuş arkadaşlar. Umarım siz de doğru cevabı göstermişsinizdir. Evet, bunlardan hangisi küçük? Küçük olanı arıyorum. Sizce deniz atı mı küçük, balık mı küçük? Ekrandan gösterin. Deniz atı mı küçük, balık mı küçük? Hadi doğru cevapları alalım. Doğru cevap deniz atıymış arkadaşlar. Umarım doğru cevabı bulabilmişsinizdir. Bir videomun daha sonuna geldim. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.